Selamlar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle görmüş olduğunuz üzere W W E iki K on dokuz oynayacağız. Yani W W E iki K on dokuz oynayacağız. Bir Amerikan güreşi, az çok bilirsiniz. Rey Mysterio, John Cena falandır filandır. Ben profesyonel olmasa da az çok W W E biliyorum neredeyse. İlk defa W W E iki K on dokuz videosu çekiyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. O zaman hadi bakalım başlayalım. Bu arada sadece öyle tek bölümlük bir video çekeceğim. Oyunun hikayesi var ama ilerleyen bölümlerde belki çekerim. Şu anlık öyle bir amacım yok. Sadece öyle eğlencesine. Hadi bakalım. Şimdi buradan play diyorum. Arkadan Cena'nın müziği çalıyor ama siz duyuyor musunuz bilmem. You can't see me. Ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Direkt altı kişilik yapmak istiyorum. Normal değil abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim sevdiğim bir olay var. Oyundaki en sevdiğim mod. Elimination Chamber Match. Bu nasıl oluyor? Ee, altı kişi altı tane ayrı kafese giriyor ve kilitli kafese giriyor ve sırasıyla hepsi içeriye giriyor. Herkes rakibini tuşlayarak, eleyerek sona kalan kazanıyor abi. Şimdi göreceksiniz zaten nasıl olduğunu. Hadi bakalım. Elimination Chamber. Hangi karakterleri alsam bilindikleri alacağım. Tabii ki de sizin bildiğiniz üzere. Hatta ben o karakter olacağım. Cena. Evet. John Cena. Random değil, ilk sırada olmak istiyorum. Hadi bu arkadaşımız olsun. Daniel Bryan, bilenler bilir. Bu olsun. Hadi bakalım, bunu seçtim. Ee, random olsun onlar. Bakalım kimler hangi sırayla gelecek karşımıza, göreceğiz. Ee, şimdi sıradaki de... Oo. <laughs> Yok, yapmayacağım bunu. Rey Mysterio olsa koyacağım ama bu oyunda Rey Mysterio var ama D L C olarak satılıyor. Bende de D L C olmadığı için Rey Mysterio'yu koyamıyorum ama Jeff Hardy'yi koyabilirim. Jeff Hardy. Hepinizin çocukluğunda olan Jeff Hardy'yi koyuyorum. Jeff Hardy. Boom. Boom. Randy Orton, R K O'cu bilirsiniz. R K O'su da meşhurdur. Tak diye boyun kırıcı bir hareket. Evet, Randy Orton. Şu an aklıma geldi. Boom. Koydum. Başka kim olsun? Hadi bu arkadaşımız olsun. Ve son olarak da hepinizin bildiği mi bilmem de The Big Dog Roman Reigns. Kemer maçı mı olsun? Kemer maçı olsun. O zaman Select Championship hangi kemer olsun? Tabii ki de W W E şampiyonluk kemeri olsun. Bu arkadaşımız ama maalesef onu alıyoruz oradan. Hadi bakalım. Boom. Ve bu mücadele başlıyor. Hadi bakalım. Evet. Biz John Cena'yız. Karşımıza da diğer beş tane ayrı efsane var. Bakalım Cena olarak sonuna kadar kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım. <laughs> Evet ve karşımızda o Seth Rollins. Evet. Bu çekişmeli kapışma başladı. Cena ilk öncelikle vurdu ama Seth Rollins. Seth Rollins ondan sonra engelledi. Ve bir yumruk attı. Ama Cena tabii ki de konuşturdu kendini. Ve ama Cena hemen erken konuştu. İplerin üstüne çıktı ama Seth Rollins kalktı. Oo, bir diziyle engelledi. Ama Cena de oradan engelledi. Hızlı çekişmeli ve clothesline geldi Cena'dan Seth Rollins'e. Bu arada hareketleri bilmiyorsanız yapacak bir şey yok. Ben hareketleri söyleyeceğim. Evet. Şimdi Cena kaldırdı Seth Rollins'e. İpleri yolladı. Evet. Alttan geçti.
Üstten geçti. Ve bir oo, üstüne doğru bir shoulder attack galiba, öyle bir şeydi. Ve bir daha yolluyor iplere. Oradan da yapamadı. Bir daha yapamadı ve üstüne doğru bir atladı. Yumruklar arda arda. Evet. Evet. Şimdi Cena Seth Rollins'in şu anda bokunu çıkartıyor. Seth Rollins ipleri yolladı. Oradan da bir tane clothesline daha geldi. Ve o Seth Rollins'ten bir o reversal geldi ve o drop kick geldi ardından hemen Cena'ya. Ama Cena hemen tabii ki de konuşturdu kendi ve kaptırmadı kendi Seth Rollins'e ve oradan da iplere doğru yöneldi ve boom! Oradan Seth Rollins'e bir hareket ve hemen iplere çıktı kendisi ama yok, Seth Rollins özelliğini kullandı ve evet, şimdi kapışmamız devam ediyor. Oo, Cena'ya bir darbe. Evet, Seth Rollins ard arda diz darbeleriyle John Cena'nın belini kırmaya çalışıyor adeta. Seth Rollins John Cena'yı kaldırdı. Onu da iplere yolladı. Seth Rollins bakalım ne yapacak. Ama hayır, Cena engelleyemedi. Çevirdi ama Cena son anda engelledi ve bir tane clothesline. Evet sayın seyirciler. Evet, kaldırdı geri. İplere geri yolladı ve on saniye içerisinde yeni süperstarımız geliyor. Bakalım sıradaki kişi kim olacak? Ve Cena'dan D D T Seth Rollins'e pinliyor. Evet. Bir. Ama hayır, Seth Rollins bir de kalktı ve Daniel Bryan üçüncü sırada geldi. Eskiden John Cena ile arkadaşlıkları vardı ama direkt Seth Rollins'a saldırdı. Tabii eskiden arkadaşlardı. Evet, şimdi Cena ile oh, Cena yardım edecekti ama edemedi. Seth Rollins'tan bir signature super kick. Oradan da Cena'ya Sling Blade. Evet. Seth Rollins çok atik, çok hızlı. Hadi bakalım. Daniel Bryan pinliyor ama Daniel Bryan tek attı. Cena kalkıyordu. Arkadan Seth Rollins'i engelleyecekti ama diz geldi suratına. Seth bakalım Cena engelleyebilecek mi? Hayır. O Cena engelledi. Cena kapacaktı ama yok. Oradan bir dakika, neler oluyor şu an, karıştı ortalık. O Daniel Bryan Seth Rollins'e vuruyor, bakalım ne yapacak. Ama Seth Rollins kaçtı. Oradan da Daniel Bryan'a John Cena işbirliği yapacaktı ama oradan <laughs> yanlışlıkla Daniel Bryan'a vurdu Cena. Aman tanrım, boynunu kırıyor şu anda. Seth Rollins'e vuracağım diye Daniel Bryan'a vurdu yanlışlıkla ama oradan da direkt Seth Rollins'e gitti. Evet. Şimdi Cena'dan bir You Can't See Me izleyebilecek miyiz? You Can't See Me. Hayır, gelmedi. Daniel Bryan'a oradan saldırdı. Kardeşlik buraya kadar dedi ama Daniel Bryan daha önce çıktı ve Daniel Bryan Cena'yı indirdi. Evet. Daniel Bryan şu anda Seth Rollins'e kapışmaya çalışıyor. Seth Rollins'i dışarıya fırlattı ve şu anda Cena ile ilgileniyor. Seth Rollins'i şu anlık ele dışı yapıyor. Ama yo. Hemen Seth Rollins'e geri döndü. Cena ringde çıldırıyor şu anda. Oo, ikisi kapışsın diyor, ben ilgilenmiyorum diyor. Tamamdır. Şimdi Daniel Bryan'a saldırdı ve yeni isim geliyor. Evet. Yeni isim geliyor. Hemen Daniel Bryan John Cena'yı engelledi. Daniel Bryan. Daniel Bryan'dan bir elbow.
<coughs> Ardından hemen Seth Rollins'e. Seth Rollins, Daniel Bryan. Seth Rollins'ten bir knee. Evet. Or the Big Dog. Sıradaki isim Roman Reigns. Hadi bakalım. Sakın Cena'ya bulaşma dostum. Seninle ilgilenmek istemiyorum. Ben Seth Rollins'le ilgileniyorum. Boom. Ve oradan da surata bir darbe ama Seth Rollins engelledi. Hayır. Oradan da Roman Reigns, The Shield. Biliyorsunuz Roman Reigns ile Seth Rollins The Shield ekibinden de. O yüzden birbirlerine yardım ettiler daha demin. Oradan Roman Reigns Cena'yı kaptı. Bakalım ne yapacak? Hayır, oh, suratına bir darbe. Evet. Cena şu anda yerde. Evet. Bu arada Seth Rollins Daniel Bryan'ı öldürdü. Kafesi üstüne kırdı. Aman tanrım, çelik kafesi üstüne kırdı. Roman Reigns şu anda bekliyor Cena'yı. Cena kalktı ama Roman Reigns hala dışarıda. Roman Reigns'i almaya çalışıyor. Evet, Roman Reigns öyle bekledi. Ve Cena'dan bir suplex. Dışarıya doğru, pardon, ringe doğru dışarıdan. Oo, Seth Rollins Daniel Bryan pinliyor. Bir, iki ama Daniel Bryan'dan kick out geldi. Daniel, oh, Cena. Cena'dan da Roman Reigns'e bir darbe. Roman Reigns'e ne yapacak Cena? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Cena. Cena ipleri yolladı. Ama hayır, Roman Reigns engelledi. Hayır, Avalanche A A gelecekti ama gelmedi. Şimdi Roman Reigns, John Cena pinliyor. John Cena tekte kalktı. Evet. Roman Reigns. Roman Reigns'ten John Cena'nın boynunu kırmayı hedefliyor galiba. Roman Reigns bakalım. Ama beceremedi. Ve Cena kalktı. Ve yüzüne bir darbe Roman Reigns'i. Ama Roman Reigns ooo kalktı geri. Tuttu geri. İpleri yolladı. Çevirdi. Bir dakika. Evet, şimdi yolladı. Evet. Ama hayır. Ve sıradaki isim geliyor. Evet, sıradaki isim. Sıradaki isim geliyor sayın seyirciler. Bakalım kim? Oo, The Viper, The Legend Killer Randy Orton. Hepinizin bildiği üzere R K O'cu. Ve direkt Cena'ya saldırmaya yeten yeltendi, biliyorsunuz ikisi büyük düşman. Ve Cena ama daha hızlı çıktı çünkü onun adı Cena. Cena, Cena, let's go Cena. Ve aman tanrım, Seth Rollins'ten Roman Reigns'e bir uh, super kick. Ardından bir tane daha. Hayır, Randy Orton'u direkt kaldırdı. Cena gelir gelmez ona bir Avalanche A mi geliyor? Hayır, Randy Orton engelledi. Ve oradan bir uppercut Cena'ya. Pinliyor şu anda Cena'yı Randy Orton bir. Ama Cena kalktı geriye. Ve aman tanrım, Seth Rollins'a Daniel Bryan curb stomp. Curb stomp. Daniel Bryan gitti mi? Daniel Bryan'ı pinliyor Seth Rollins. Bir, iki ama hayır. Resilience'ini kullandı. Resilience'ın direkt kick out yapma özelliğini kullandı. Ve Superman Punch geliyordu Roman Reigns'a, Cena ama Cena engelledi, üstüne de bir de arda arda darbeler. Cena şu an yoruldu yerde.
Roman Reigns'i pinliyor Randy Orton ama bir işe yaramayacaktır. Roman Reigns tekte kalktı. Arkadan Randy Orton. Hayır, Randy Orton'u kilitledi. Kilitledi Randy Orton'u. Bir, iki. Ama yok, Cena kalktı. E, Randy Orton kalktı. Randy Orton'a da bir darbe daha. Bom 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 bom. Şimdi Randy Orton'u geri kaldırdı. Randy Orton'a ne yapacak? Randy Orton'a bir hareket geldi. Pinliyor şu anda bir ama direkt kalktı Randy Orton. Aman tanrım. Şimdi kalk diyor. Aman tanrım, John Cena finish'ini mi yapacak? Ama iplerden mi yapacak? Göreceğiz. İpleri fırlattı. Evet, Cena'nın o mükemmel hareketi mi geliyor? Oh hayır, engelledi Randy Orton. Randy Orton ne yapıyor? Oh my god. Randy Orton'dan R K O mu? Hayır, gelecekti ama engelledi Cena. Yeni isim geliyor. Son isim geliyor. Ve Jeff Hardy, hepinizin bildiği kişi. Evet, şu anda herkes ringde. Herkes ringde. Hayır, Daniel Bryan John Cena'ya arkadan saldırdı. Hayır, şimdi de finisher'ını yapacak. İhanet etti Cena. Ve Yes Lock yapacaktı ama John Cena engelledi ve oradan kaldırdı. İpleri fırlattı. Oradan bir clothesline. Ve şu anda Cena You can't see me yapacaktı Daniel Bryan'a. You can't see me ve Five Knuckle Shuffle. Daniel Bryan gidici. Daniel Bryan gidici. Hemen üzerine finish'ini yapacak Cena. Cena. Cena Daniel Bryan'ı eleyebilecek mi? Hadi bakalım. Ama hayır, Daniel Bryan'ın bu arada Roman Reigns Seth Rollins değil ama Seth Rollins kalktı. Herkes şu anda yerinde. Evet. Daniel Bryan geri kaldırdı John Cena'ya, bakalım ne olacak. O Daniel Bryan'dan yes kickleri gelecekti ama kaldırdı John Cena, ipleri geri gönderdi. Evet. Alttan bir darbe. Üstten ve boom, bir darbe geldi Cena'dan. Efsane Cena. Ve tekrardan You Can't See Me gelecekti Cena'dan. You Can't See Me Daniel Bryan'a. Five Knuckle Shuffle. Boom. Bu arada Seth Rollins de Roman Reigns dövüyor. The Shield kardeşliği gitti. Bakalım pinliyordu. Bu arada Daniel Bryan'ın üstü kanıyor. Daniel Bryan ölmüş olabilir şu anda. Bir, iki ama hayır, kalktı. Şimdi Cena kaldırdı. Cena finish'ını mı yapacaktı? Cena, Cena'dan Ey ey bir pin kombosu. Daniel Bryan gidici mi? Bir, iki ama hayır, Daniel Bryan kalktı. Cena bir daha kalk ulan diyor. Bir daha kalk ulan diyor. Bir tane daha hareket geliyor lan sana diyor. Ve Cena'dan Daniel Bryan'a ikinci A A. Bakalım Daniel Bryan gitti mi? Bir, iki, üç. Daniel Bryan ilk elenen isim oldu Cena tarafından. Boom. Evet, maçımız devam ediyor. Daniel Bryan elenmişti biliyorsunuz. Ama hayır, Randy Orton. Randy Orton Cena'yı geri gönderdi şeyi dışarı doğru. Randy Orton şu anda Cena'yla uğraşacak bakalım ama Cena'dan bir darbe geldi. Ve oradan da bir Bulldog Randy Orton'a ama Seth Rollins ardından saldırıyor. Herkes John Cena'ya düşman biliyorsunuz. Ve Suplex, adını bilmediğim bir hareket geldi Seth Rollins'ten, mükemmel bir hareket. Boom, hayır.
Seth Rollins kaldırdı Cena'yı. Seth Rollins bir super kick geldi Cena'dan. Ay pardon, Seth Rollins'tan ve Randy Orton pinliyor Seth Rollins yerine ve Se- Cena kalktı. Cena. Evet, Randy Orton gene Cena'yı dövüyor, bakalım John Cena bundan kurtulabilecek mi? Ve hayır, bir knee geldi. Seth Rollins, Seth Rollins'ten knee geldi. Roman Reigns gitti mi? The Big Dog gitti mi? Bir, iki, oh hayır, Roman Reigns kick out at the two. Oh my God. Ladies and gentlemen. Evet, Jeff Hardy Randy Orton'la ilgileniyor bu arada ama bu arada bu arada Roman Reigns'ten Seth Rollins'ten bir hayır, Spear gelecekti Reigns Seth Rollins'e Roman Reigns tarafından ama Seth Rollins bir diz darbesiyle engelledi. Bu arada Randy Orton John Cena geri dönüyordur ama John Cena engelleyemedi ve D D T by Orton. Evet, şimdi pinliyordu. Pinliyordu. Hayır, bir. İki de kalktı Cena. İki de kalktı. Cena şu an ne yapacağını bilmiyordu. Oh, R R K O. Ve Jeff Hardy pinliyordu. Bir, iki, Cena özel gücü kullanarak kalktı. Aman tanrım, yılandan R K O geldi ama kalktı. Jeff Hardy, Jeff Hardy pinliyor. Bir, iki ama Randy Orton kalktı. Aman tanrım, bu arada Cena hala şaşkın, nasıl kalktım diyor ben o R K O'dan. Biz de şaşkınız ve Seth Rollins'e saldıracaktı. Seth Rollins bu arada pinliyor ama John Cena engelledi. Evet. Oh my God, power bomb geldi Jeff Hardy'den ve pinliyor. O super kick bu arada geldi ama Randy Orton, bir dakika, Randy Orton gidecek mi? Bir, iki ama yok, gitmedi. Seth Rollins engelledi. Seth Rollins. Bakalım neler olacak. Oo, mükemmel bir hareket geldi Seth freaking Rollins'tan. Seth Rollins bu arada. Seth Rollins Curb Stomp yapacak. Curb Stomp. Curb Stomp gelecekti ama hayır, gelmedi gelmedi. Roman Reigns bu arada Cena'ya bulaştı şu anda. Bakalım Cena ölecek mi ve Roman Reigns'a Superman Punch. Superman Punch. Ho ho, The Big Dog'dan ve Cena'yı pes ettirmeye çalışıyor şu anda Roman Reigns. Ama Cena, Cena kalktı. Cena pes etmedi. Evet ve Cena'dan bir Russian Leg Sweep geldi. Umarım doğru söylüyorumdur. Ve üstüne bir de suratına bir darbe gelecekti ama hayır, Roman Reigns engelledi. Spear mi gelecekti? Spear mi? Bu arada Jeff Hardy Randy Orton biliyor Jeff Hardy ama Randy Orton kalktı. Evet. Spear! Spear by Big Dog. Seth Rollins gitti mi? Bir, iki ama hayır, Seth Rollins. Aman tanrım, Seth Rollins Spear'dan kalktı. Spear. Bir dakika, Jeff Hardy. Jeff Hardy ne yapacak? Swanton Bomb denemesi için ve Jeff Hardy Swanton Bomb. Randy Orton'a. Randy Orton gitti mi? Bir, iki, üç. İkinci elenen isim The Viper Randy Orton.
Şu anda ringde dört kişi: Jeff Hardy, Cena, Roman Reigns ve Seth freaking Rollins. Hadi bakalım. Seth Rollins kalktı bu arada. Jeff Hardy'ye bulaştı Cena. Cena leg sweep ve ardından Cena'dan ne gelecekti? Cena, Cena, S T F, S T F, S T F. Jeff Hardy pes mi ediyordu ama hayır, Jeff Hardy özel gücünü kullanarak direkt kalktı. Aman tanrım, Jeff Hardy, Jeff Hardy. Bir dakika, Jeff Hardy ne yapacaktı? O Roman Reigns bu arada, bu arada ne oluyor? Seth Rollins'a super kick, bir tane daha. Bir tane daha. Bu arada ne oluyor? Roman Reigns Spear denemesi için John Cena baktı. Spear gelecekti ama hayır. Cena engelledi. Bu arada Jeff Hardy gitti. Ringde sadece üç kişi kaldı. Ringde sadece üç kişi kaldı. Bakalım. Bu arada Seth Rollins ve hayır, hayır. Roman Reigns'i kaptı Cena. Cena, Cena. Ey, ey, ohoho, pinliyordu. Roman Reigns gitti mi? bir, iki, üç. Roman Reigns gitti. Oo, havada tutulan A A ile gitti. Ringde sadece Cena, Seth Rollins. Bakalım kemer mücadelesinde Seth Rollins mi Cena mı yeni şampiyon olacak? Cena biliyorsunuz on yedinci şampiyonluğunu kovalıyordu. Cena bu arada ne yapıyordu? Köşeye yolladı ve Cena yerde. Şimdi Cena'dan ne denemesi gelecek? S T F mi? S T F gelecekti. S T F, S T F. Seth Rollins kalkabilecek mi? S T F bakalım pes mi edecek yoksa kalkacak mı? Hayır, hayır ama Cena erken bitirmek istemedi. Ona mükemmel bir hareket yapmak istedi. Maçı böyle bitirmek istedi. İkisinin de bir finisher var. Bakalım Seth Rollins mi alacak, Cena mı? Cena yolladı köşeye ama yok Cena. Hayır. Cena kaldırdı geri. Cena. Aman tanrım, Seth Rollins engelledi ve boom, D D T geldi. Cena şu anda engelleyemiyor. Hayır, aman tanrım. Seth Rollins şu anda Cena bay-, baygın durumda. Seth Rollins, Seth Rollins, Curb Stomp geliyor. Curb Stomp geliyor. Cena'ya Curb Stomp. Curb Stomp. Cena gitti mi? New Champion Seth Rollins mi? bir, iki, üç. Ho, ho. New Champion. W W E Champion. And the new W W E Champion Seth freaking Rollins. Ah. Mükemmel maç izledik ve bu savaşın galibi Seth freaking Rollins oldu. New W W E Champion. Seth Rollins yeni W W E Champion oldu.
Seth freaking Rollins. Two, three. Seth Rollins'e doğru. Hak ettin dostum bunu. Maçın ilk başında başladı Cena ile birlikte biliyorsunuz. Ve maçın sonunda da bu ikili başta olmak üzere tekrardan sonda kaldı ama Seth Rollins mükemmel. Ah, karakterini göstererek, güreş yeteneğini göstererek şampiyon oldu. beş yıldızla da bitirdik. Seyirciler çok memnun. Umarım siz de memnunsunuzdur. Bugün sizlerle W W E iki K on dokuz oynadık. Umarım sunumumu beğenmişsinizdir. O zaman video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek sağlayabilirsiniz ve videonun açıklama linkinde Instagram hesabım bulunuyor biliyorsunuz. Bu arada şunu da hatırlatacağım. Biliyorsunuz ki Resident Evil sekiz Village'in demosu çıkmıştı. Ee, ama çekemedim. İlk bölümünü çekmiştim ama ikinci bölümünü çekemedim. Zaten bundan sonra demo gelmeyecek. Direkt oyunun kendisi yedi Mayıs'ta çıkacak. Bunu da belirtmek istedim. Belki çekerim. Büyük ihtimal çekmemeyi düşünüyorum ama çekersem de size haber veririm. O zaman bu duyurucuyu da yaptığıma göre bu iş burada bitti. Görüşmek üzere.